Sarı-kırmızılı camiada son birkaç saattir Raphael Onyedika sesleri her geçen dakika daha gür çıkmaya başladı. Ekibimizin ulaştığı son bilgilere göre Galatasaray, Club Brugge ile yaklaşık 23 milyon euro bandında bir bonservis bedeliyle el sıkışmak üzere. Peki, Nijeryalı yıldız gerçekten de orta sahanın o meşhur geçilmez kalesi olabilecek mi, yoksa maliyeti beklentilerin gölgesinde mi kalacak? Bu transferin perde arkasında yatan stratejiyi ve oyuncunun gerçek potansiyelini tüm detaylarıyla masaya yatırıyoruz. Hazırsanız, Aslan'ın yeni hedefinin röntgenini çekmeye ve kafalardaki soru işaretlerini birer birer gidermeye başlıyoruz. 2026 yılı itibarıyla henüz 24 yaşında olan Nijeryalı Raphael Onyedika, modern bir ön libero'dan beklenen tüm atletik özelliklere fazlasıyla sahip. 1.84'lük boyu ve güçlü fiziğiyle merkezde rakiplerine karşı caydırıcı bir üstünlük kurarken, çevikliğiyle de geniş alanları hızla kapatabiliyor. Sadece bir kesici değil, aynı zamanda %90'ın üzerindeki isabetli pas oranıyla oyunun kurulum aşamasında da bizlere güven veriyor. Topla çıkışlarında sergilediği özgüvenli tavır, onu klasik defansif orta sahalardan ayırarak takımı ileriye taşıyan bir dinamo haline getiriyor. Teknik kapasitesi. Pres altındayken bile doğru kararı vermesine olanak tanırken, sahadaki bitmek bilmeyen enerjisi tribünleri heyecanlandıracak cinsten. Onyedika'nın oyun zekası, pozisyon alma becerisiyle birleştiğinde savunma hattının önünde adeta bir sigorta görevi üstlenmesini sağlıyor. Nijerya milli takımındaki tecrübesiyle de olgunlaşan bu yetenek, hem fiziksel hem de teknik anlamda tam bir paket olarak karşımıza çıkıyor. Son 3 sezona baktığımızda, toplamda 125 maça çıkan Onyedika'nın istikrarlı ama zaman zaman disiplin sorunlarıyla sarsılan bir grafiği var. Bu süreçte toplamda 8 gol ve 5 asistle skora katkı sağlarken, ikili mücadelelerdeki %60'lık başarı oranıyla merkezde adeta duvar ördü. Ancak madalyonun diğer yüzünde, hava toplarındaki düşük başarı yüzdesi ve özellikle son 2 yılda gördüğü kırmızı kartlar dikkatimizi çekiyor. Ayrıca 2025 yılının son çeyreğinde yaşadığı ve 10 maç kaçırmasına neden olan ciddi hamstring sakatlığı, fiziksel dayanıklılığı konusunda soru işaretleri yaratıyor. Top kapma istatistiklerinde ligin zirvesini zorlasa da, sert oyun tarzı nedeniyle sıkça sarı kart görmesi onun maç içerisindeki devamlılığını etkileyebiliyor. Geçtiğimiz sezon bazı kritik maçlarda yaşadığı odak kaybı, ekibimizce onun gelişim göstermesi gereken en önemli yumuşak karın olarak not edildi. Yine de savunma aksiyonlarındaki toplam başarısı, bu olumsuzlukların üzerine çıkabilecek kadar kuvvetli ve umut verici bir performans sergiliyor. Nijerya'daki FC Ebedei Akademisi'nden başlayan yolculuğu, Midtjylland ve ardından Club Brugge ile Avrupa'nın radarına giren bir başarı hikayesi aslında. Güncel piyasa değeri 20 milyon euronun üzerinde seyreden Onyedika için Galatasaray'ın ödemeyi göze aldığı miktar, oyuncunun tavan potansiyeline bir yatırım.
Fayda-maliyet analizine baktığımızda, 24 yaşındaki bir oyuncunun Avrupa devlerine daha yüksek bedellerle satılma ihtimali bu transferi mantıklı kılıyor. Belçika Ligi'ndeki yüksek tempolu futbolu, Süper Lig'in fiziksel gereklilikleriyle örtüşse de bonservis yükü yönetim üzerinde ciddi bir baskı oluşturabilir. Yıllık 1 milyon euro civarındaki maaş beklentisi bonservis bedeline kıyasla oldukça makul ve dengeli bir maaş skalası yaratılmasına yardımcı oluyor. Ekibimiz, oyuncunun kariyer basamaklarını bu kadar hızlı tırmanmasını, onun mental olarak zorluklara göğüs germe kapasitesine doğrudan bağlıyor. Sonuç olarak, maliyetli bir hamle olsa da doğru planlamayla Onyedika, Sarı-Kırmızılılara hem sportif hem de ekonomik büyük bir kazanç sağlayabilir. Özetlemek gerekirse Raphael Onyedika, genç yaşına rağmen kazandığı tecrübe ve teknik becerileriyle Galatasaray'ın orta sahasına bambaşka bir soluk getirebilir. Hızı, pas kalitesi ve fiziksel gücü en büyük artıları iken, hava toplarındaki zaafı ve kart görme eğilimi dikkatle yönetilmesi gereken riskler arasında. Eğer bu riskler doğru bir teknik direktör dokunuşuyla törpülenirse, Avrupa sahalarında adından çok daha fazla söz ettiren bir dünya yıldızı izleyebiliriz. Biz bu transferin sarı-kırmızılı taraftarları fazlasıyla heyecanlandıracağını düşünüyor ve sahadaki rekabeti bir üst seviyeye taşıyacağına yürekten inanıyoruz. Peki siz bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Onyedika ödenen bu yüksek bonservis bedelinin karşılığını sahada tam olarak verebilir mi? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve bu tarz analiz videolarının devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda transferin nabzını tutmaya devam edeceğimiz yeni bir analizde görüşmek üzere, şimdilik hepimizden kucak dolusu sevgiler.